Kurduğu sahte fonla futbol dünyasının ünlü isimlerini dolandırmakla suçlanan eski banka şube müdürü Seçil Erzan bir kez daha hakim karşısındaydı. Savunmasını yaparken bir de itiraf geldi Erzan'dan. Ünlü teknik direktör Fatih Terim'den aldığı paralarla başkalarından aldığı paranın faizini ödediğini anlattı. Erzan'a Terim'in verdiği ifadenin doğruluğu da soruldu. Bakın ne dedi.
Seçil Erzan haftalar sonra tekrar hakim karşısına çıktı. Kendini savunurken bir de itirafta bulundu. Fatih Terim'den aldığı parayla başkalarının fona yatırdığı paranın faizini ödediğini söyledi. Kurduğu sahte fonla başta futbol dünyasının ünlü isimleri olmak üzere 30'dan fazla kişiyi dolandırmakla suçlanıyor Erzan. Rakamsa dudak uçuklatan türden 25 milyon dolar ve 7 milyon Türk lirası. Fatih Terim'in ifadesinden sonra Seçil Erzan ilk kez savunma verdi. Eski banka şube müdürü Erzan duruşmaya beyaz gömlek ve siyah pantolon giyerek katıldı. Saçlarını toplamıştı. En çok dikkat çeken detaysa çok yorgun olduğuydu.
Hakim Seçil Erzan'a Fatih Terim'den hiç elden para aldınız mı diye sordu. Kendisi de ben hiçbir zaman fon adı altında para almadım. Bizim abi kardeş ilişkimiz vardı. Sadece iki kere toplamda 700 bin dolar para aldım ve o 700 bin doları da başkalarının faizi için bankaya yatırdım dedi.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayayım.
Fatih Terim bana Bozcaada'da ev al, arsa al, hisse senedi al sat diye bahçede elden 700 bin dolar verdi. Ben de yaparım dedim ama yapamadım. Ben Fatih Terim'e hiçbir zaman hayır diyemedim. Bana paramız var mı dediğinde ben her zaman evet dedim ve yönlendirdim.
Hakim Seçil Erzan'a Fatih Terim'le nasıl tanıştınız diye sordu. Kendisi bankanın Florya şubesine atandım. Daha sonra da Fatih Terim'le tanışmak için kulübe gittim ve beraber çalışmaya başladık dedi.
Fatih Terim'le usulsüz hiçbir işlem olmadı. Ya kendisi bana mesaj atardı ya da personeli aracılığıyla iletişim kurardı. Bu şekilde mutlaka teyit alıyorduk. Bunun dışında mesela Türkiye Futbol Federasyonu'ndan gelen geliri olsun, diğer resmi gelirleri resmi hesaplarda kendi rızasıyla işlendi.
Seçil Erzan futbolculara da kurum dışında elden ödeme yaptıklarını anlattı.
Fatih Terim genellikle WhatsApp kullanmıyordu. SMS'ten genellikle iletişim kuruyorduk. Hesap bilgilerini SMS'le sistemde ne yazıyorsa o şekilde bilgi verirdim. Gişe dışı işlem uygulamamız vardı. Fatih Terim dışında gişe dışında ödeme yaptığım başka futbolcular da vardı. Mesela masaja gidiyorlardı, şubeye gelmek istemiyorlardı. Biz götürüyorduk parayı. Para elden götürülüyor, sonra da kişiden teyit alınıyordu.
Erzan'a Fatih Terim'in verdiği ifade de soruldu. Terim'in anlattıklarını doğruladı.